Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çin'de başlayıp dünyayı saran, ardından ülkemize kadar gelen yaygın hastalık olan koronavirüsü hakkında konuşacağız. Koronavirüsün ailemize olan etkileri üzerinden konuşacağız. Bundan bir önceki videomda koronaya karşı hangi kaygı seviyesinde olmalıyız videosunda korona hakkında bilgilendirmelerimi yapmıştım. Bugünkü videomuzda ise birazcık daha demografik bilgilerimize göre bu virüsü değerlendirmek istiyorum. Şu an bu videoyu izleyen herkes farklı demografik bilgilere sahip. Kimimiz evli, kimimiz bekar, kimi ailesiyle yaşıyor, kimi tek yaşıyor, kiminin çocukları var, kiminin 5 yaşından küçük çocuğu var, kiminin 18-13 yaş arası çocukları var, kimi çok büyük çocuklarla yaşıyor. 65 yaş üstündeki o dedelerimiz, ninelerimiz, laftan sözden anlamayan ninelerimiz. Tabii anlayanları ayırıyorum bu grup içerisinden. Bu tarz aile bilgileriyle yaşıyoruz. Şimdi bunlara karşı da farklı farklı tedbirler almamız gerekiyor. Dışarıya baktığım zaman şunu çok net olarak görüyorum. Bizler fizyolojik bir sıkıntı olduğu zaman tedbirlerimizi fazlasıyla alıyoruz ama iş psikolojik bir sıkıntıya geldiği zaman bu konuda birazcık daha boş vermişlik yapıyoruz. Umursamamazlık sürecine giriyoruz. Şimdi mesela buraya gelirken toplu taşıma araçlarına bakıyorum, sokağa çıkan insanlara bakıyorum. Maske kullanan var, eldiven kullanan var, dezenfekte kullanan var, elinde sürekli bir ıslak mendil gezdirenler var. Ama söz konusu bizim psikolojik sürecimiz olduğu zaman o çocuklarımızın veya gençlerimizin veya bizlerin o sosyal medyadan, etraftan gördüğümüz süreçlerde bunlar niçin yapılıyor, ne olacak, bu süreç hep böyle mi gidecek, bir belirsizlik sürecine gittikleri zaman burada asıl yıkım psikolojik olarak başlıyor. Şu an akademik olarak devam eden öğrencilerimiz var ama bu öğrencilerimiz bunu tatil olarak algılarlarsa, sizler bunu tatil olarak algılarsanız, günlük yaşantımızın dışına çıkartsak bu çocukları, bu sefer hepten hayattan kopmuş ve amacı olmayan insanlar olmaya başlayacaklar. Bu süreç içerisinde şunu çok, çok net olarak göreceksiniz. Hayat normale döndüğü zaman, bu salgını da atlattığımız zaman, herkes meydana çıktığı zaman bazıları evlerindeyken çok iyi kendilerini geliştirmiş kişiler olacak. Bazıları ise bu süreçte olabileceği potansiyelin çok çok gerisine düşen kişiler olacak. Bununla ilgili bilgilendirmelerimi ben grup grup yapma gereksinimi duyuyorum. Bunun için sizlere bir YouTube dizini oluşturdum. Farklı yaş gruplarındaki aile demografik bilgilerine göre videolarımı gruplandırdım. Oradan ailemiz hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Diğer videolarımda görüşmek